Bir kedi gördüm sanki. Hayır, hayır. Bu bir kedi değil. Arkadaşlar bu Gear S3 Frontier. Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle yine bir kutu açılışıyla karşınızda olacağım. Samsung Gear S3 Frontier'ın kutusunu açacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim, biraz gecikti. Kusura bakmayın ama gerçekten şehir dışındaydım. Lansmanlara katıldık. Bir sürü lansman oldu bu arada. Görüşmelerimiz vardı, şunlar vardı, bunlar vardı. Biraz kutu açılışı, incelemeler sarktı. Kusura bakmayın ama kanalı tabii ki hiçbir zaman için videosu bırakmıyoruz. Bir sürü video paylaşıyoruz her gün. Siz lütfen bunları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Şimdi şöyle söyleyeyim, hemen Gear S3'ten bahsedelim biraz. Yani akıllı telefon pazarı gerçekten kıyasıya bir mücadele var. Fakat şu son dönemde şöyle bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz. Sanki akıllı saat pazarında Apple'la Samsung tek başına kalacak gibi bir izlenim oluştu bende. Özellikle bugün yapmış olduğumuz Huawei'in bu yıl tanıtılan 2016 CES 2016 fuarında tanıtılan Huawei Watch'u Google Play Store'dan satıştan çekmesi gerçekten de kafalarda soru işareti oluşmasına sebebiyet verdi. Yani birçok insan şu anda acaba Huawei'de akıllı saat pazarından çekiliyor mu diyor. Bu noktada tabii ki bu belirsizliği koruyor fakat önümüzdeki günlerde ben hemen buradan da bunun şeyini de vereyim, nedir o artık müjdesini mi vereyim, haberini vermiş olayım. LG de akıllı saat pazarına giriyor arkadaşlar. Dün LG lansmanında dedik, LG V20 lansmanında dedik. LG V20 lansmanında öğrendiğim bilgilerden bir tanesi, hatta bu bilgiyi de sadece ben öğrendim. LG'nin akıllı saat pazarına gireceğiydi. Benim tahminim CES 2016 ya da Mobil Dünya Kongresi'nde, ki muhtemelen Mobil Dünya Kongresi'ndedir. Çünkü LG G6 ile beraber tanıtılacak diye tahmin ediyorum. LG G6 lansmanında LG'nin akıllı saatlerini de göreceğiz arkadaşlar. Bunu da buradan haberini vermiş olalım. Şimdi Samsung ilk nesil Galaxy Gear'la başlayan bir biliyorsunuz akıllı saat pazarında yükselmeye başladı ve bugün Gear S3 ile karşımızda şu an telefon. Galaxy ismi atıldı. Gear S3 bence akıllı saat pazarının gelmiş olduğu en son noktalardan bir tanesi ve ben akıllı saati hakikaten çok beğendiğimi söylemem gerekiyor. Çok güzel bir akıllı saat. Gear S2'de eksik olan hemen hemen her şeyin tamamlandığını görüyoruz Gear S3'te. Bu noktada firmanın tüketicilerin ne beklediğini, ne istediğini çok iyi dikkatle dinlediğine şahit oluyoruz arkadaşlar. Gear S3 gerçekten bu noktada bütün açıkları kapatmış. Dilerseniz biraz kutu açılışına geçmeden evvel akıllı saatin özelliklerinden bahsedelim. Daha sonra kutusunu açacağız. 1.3 inç boyutunda 360 x 360 piksel bir süper AMOLED ekran var arkadaşlar. 278 ppi değere sahip bu. Yani oldukça yeterli. Çelik kasa 316L modeli var. Çelik biliyorsunuz sınıf sınıf.
Eskiden bunlar 280 seviyelerindeydi. Şu an 316'lara geldi. Onu görüyoruz. Kayışların haricinde ağırlığı 63 gram arkadaşlar. Bunu belirteyim. Kayışsız hali 63 gram. Birçok yerde 63 gram diyor ama sanki kayışlı hali 63 grammış gibi bir izlenim oluşuyor. Kayışsız hali 63 gram. IP68 sertifikasına sahip. Bu 1,5 metreye kadar 30 dakika boyunca suda kalabiliyor anlamına geliyor. Fakat burada şu detayı lütfen ama lütfen atlamayın. Bu testler saf sularda yapılan testler ve firmalar eğer sizin havuza ya da denize girdiğinizi algılayabiliyorlarsa, ki algılayabiliyorlar arkadaşlar. Oradan pH testi yapıyorlar. O pH testinde eğer sizin deniz suyunu ya da havuz suyunda olduğunuz anlaşılırsa firmalar dediğim gibi burada ürünleri garanti dışı bırakabiliyorlar. Bunu belirtmeden geçmek istemiyorum. Lütfen bir telefonunuz ya da akıllı saatiniz su geçirmiyor diye bununla özellikle havuza ya da denize girmemeye çalışın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi garanti dışı kalabiliyor. Tizen işletim sistemi var. İlk nesil biliyorsunuz akıllı saatlerde Samsung Android işletim sistemi kullanmıştı ve gerçekten çok kötüydü. Çok kötü bir deneyimdi. Artık Tizen 2.3.2 işletim sistemi var ve gerçekten de kusursuz çalışıyor arkadaşlar akıllı saat. Bu bağlamda gerçekten ben çok beğeniyorum. Hem Gear S2 hem Gear S3 mükemmel çalışıyor. Bunu zaten sizlere göstereceğiz. Exynos'un 7270 bir mobil işlemcisi var içinde. Yani mobil cihazı için geliştirilmiş bir işlemci var. Yeni nesil işlemci var. 1 GHz'de çalışan çift çekirdekli bir işlemci. Oldukça az güç tüketen bir işlemci ve gerçekten de verimli bir işlemci arkadaşlar. 768 MB RAM var. 4 GB hafıza var arkadaşlar. Belki 8 GB olabilirdi hafıza. Ben açıkçası bekliyorum 8 GB ama 4 GB ile geldi. Wi-Fi işte Bluetooth 4.2'nin yanında artık Gear S3'te GPS desteği de var arkadaşlar. Ve hem GPS hem GLONASS desteği var arkadaşlar. Yani böylece herhangi bir şekilde akıllı telefonunuza ihtiyaç duymadan da sadece saatinizin haritalarını kullanarak her yere ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir özellik, bunu söyleyelim. Samsung Pay şu an ülkemizde kullanılmıyor ama ben yakın dönemde, yani önümüzdeki yıl itibariyle bunu kullanabileceğini artık düşünüyorum. Öyle söylemişlerdi bize. Umarım en azından belki Samsung mağazalarında başlamak <laughs> üzere Samsung Pay kullanılabilir. Akıllı saatlerde Samsung Pay özelliği var. Dahili hoparlör var. S2'ye göre en önemli özelliklerinden bir tanesi tabii ki hem GPS hem hoparlör olması. Bu hoparlörden artık görüşme yapabiliyoruz. Biliyorsunuz S2 ile yapamıyorduk bu görüşmeyi. Sadece buradan cevap verebiliyorduk telefonumuzdan. Ama dediğim gibi artık Gear S3'te bu tamamen ortadan kalktı ve dediğim gibi buradan artık konuşmada yapabileceğiz arkadaşlar. MP3 tabii ki çalıyor.
Yani telefonunuza ihtiyaç duymadan koşuya çıktığınızda saatinizden MP3'lerinizi ayarlayıp kulaklığınızdan, Bluetooth kulaklığınızdan dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar pil tarafında Samsung 380 mAh pil kullanıyor. Gear S2'de 250 mAh'de bu. Ama artık dediğim gibi Gear S3'te gerçekten de pili %50 civarında arttırmışlar ve çok daha iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Özellikle yeni nesil 7270 işlemciyle ben bu akıllı saatin normalde Gear S2'yi 1,5 gün kullanabiliyorduk ama bunun 4 gün civarında ben şarjının gideceğini tahmin ediyorum. Yani bu tamamen benim şu anki tahminim. Kullanmaya başladığımız zaman hep beraber göreceğiz ne kadar kullanabildiğimizi. Şimdi söyleyeceklerim benim bu kadar. Yakında detaylı incelemeyle karşınızda olacağım. Deneyimlerimizle karşınızda olacağız. Gear S3'ün bize ne sunduğunu ne sunmadığını hep beraber göreceğiz. Ben şunu tekrar söylemek istiyorum. Gear S3 bence bugüne kadar yapılmış, Samsung tarafından yapılmış en iyi akıllı saat. Gerçekten de bir saat gibi görünen bir akıllı saat. Biliyorsunuz bu İsviçreli bir tasarımcı ile beraber çalışmış Samsung, çok da iyi yapmış bence. Bu tasarımcıyı kesinlikle bırakmasın. Şimdi gelin ürünün kutusunu açalım ve daha sonra önümüzdeki günlerde detaylı olarak sizlerle incelemeyi paylaşalım. Şimdi hoşçakalın, görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar hemen Samsung Gear S3 Frontier'ın kutusunu açalım. Çok kolay bir kutu açılışı yapmışlar. Bu Apple biliyorsunuz artık kutu açılışlarını çok daha rahat bir hale getirdikten sonra üreticiler de burada onu biraz takip ediyorlar gibi geliyor bana. Artık çok daha rahat bir şekilde bunu açabiliyoruz. Yan tarafta koruma. Burada güvenlik şeridi var. Bunlar açıksa bunları almayabilirsiniz arkadaşlar. Ops. Evet. Bunu açtığımızda evet arkadaşlar hemen bize akıllı saat karşılıyor. Burada kablosuz şarj istasyonu da görüyoruz. Bu kablosuz şarj istasyonu hemen şöyle gösterebilirim. Bu Gear S2'nin kablosuz şarj istasyonu. Hatta şöyle gösterirsem daha rahat olacak. Bu da Gear S3'ün kablosuz şarj aleti. İkisi birbirini karşılıyor mu? Birbirlerini şarj edebilecekler mi? Bunu hep beraber yapacağımız testlerde göreceğiz. Ama tabii ki bu oldukça daha büyük gördüğünüz gibi. Evet, bunu kenara koyalım. Akıllı saat burada gerçekten çok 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 güzel görünüyor. Gerçekten güzel görünüyor. Bunu daha yakından göstereceğim size. Kutu içinden bakalım ne çıkıyor. Burada yani kutu hani plastik bu da ama gerçekten çok kaliteli bir plastik. Samsung kutuya bile çok ciddi anlamda değer vermiş. Burada bir Bunu şuradan takmış olduğumuz bir, şuradan girişine sahip olan bir şarj aletimiz var. Seyahat şarj aleti diye geçer bunlar. Arkadaşlar bu 0.5 amperlik bir şarj aleti var. Ne kadar süre şarj ettiğini hep beraber göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi hızlı kullanım kılavuzu var. Burada yedek bir şunun hemen ya en çok yıpranan şeylerden bir tanesi burası olduğu için arkadaşlar bunu bir adet buraya yedek bir şey koymuşlar arkadaşlar. Small. Zaten bunlar da anladığım kadarıyla boy boy oluyor. Burada dediğim gibi small bir yedek kayış var arkadaşlar. Ben akıllı saati ilk etapta daha önce gördüğüm için şu an şöyle söyleyebilirim. Çok güzel ve çok iyi duran bir akıllı saat. Burada gerçekten firma hatta şunu çıkartabiliriz. Yani Samsung gerçekten de akıllı saat tarafında çok önemli bir gelişim göstermiş bana sorarsanız. Ben Samsung Gear S3 Frontier'ı çok beğendim. Tam bir akıllı saat olmuş arkadaşlar. Yani bunu Gear S2 ile karşılaştıracağız. Nedir ne değildir hep beraber göreceğiz. Tabii ki bunun yapılandırılmaya ihtiyacı var. Ürünü dilerseniz yapılandıralım. Daha bir açılışını göstereyim. En azından ufak bir arayüzüne bakalım. Daha sonra dediğim gibi videomuzu bitirelim. Arkadaşlar hemen zaten Gear S3 Galaxy S7 işte hemen eşleşmek istiyor. Bluetooth açtığınız zaman birbirlerini görüyorlar diye tahmin ediyorum. Evet. Buradan tıkladığımız zaman şu anda birbirlerine bağlanıyorlar. Şimdi burada da şöyle bir bilgi vereyim size. Ben Gear S2 biliyorsunuz saatler geri alınmadıktan sonra Gear S2'nin saatini bir türlü ayarlayamadım arkadaşlar. Ne yaptıysam düzeltemedim Gear S2'nin saatini. Sürekli olarak o bana bir saat geriden geliyordu. Yani tüm dünya güncelledi ve biz güncellemediğimiz için dediğim gibi saat maalesef ve maalesef buradaki saati göstermiyor. Bunu yapmak için buradan ayarlardan arkadaşlar Türkiye'nin otomatik saat dilimini Moskova'ya getirmeniz gerekiyor. Moskova'ya getirdiğiniz zaman Gear S'inizin saatinde düzeldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Eğer siz de bunu yapamıyorsanız, yapamadıysanız saatinizin ayarlarıyla oynamayın lütfen. Herhangi bir şekilde saatin geri almanız mümkün değil. Sadece ve sadece telefonun şeyini nedir o ayarlarından, yani o GMT denilen yerden Moskova'ya getireceksiniz. Böyle sorun tamamen ve tamamen ortadan kalkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hükümleri hepsini kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Bizi biraz bekletiyor. Ayarlama devam ediyor arkadaşlar. Evet, kurulum çok basit arkadaşlar. Buradan dediğim gibi Telefonu kullanırken göster seçeneği var arkadaşlar. Burada sürekli bunu seçebiliyorsunuz. İşte burada hangi uygulamaların size, yani bütün bildirimleri buradan seçebiliyorsunuz. Hangi uygulamaların size bildirim vermesi gerektiğini buradan tek tek ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Atıyorum diyorsunuz ki bana Hangout bildirimleri gelmesin diyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. İleri diyorsunuz. Bunları daha sonra da ayarlayabilirsiniz. Kurulum tamamlandı. Cihazınızın keyfini çıkartın diyor. Buradan dediğim gibi istediğiniz saatler varsa herhangi bir şekilde saatleri indirip kendiniz istediğiniz saatleri kurabiliyorsunuz. Ya da dediğim gibi işte buradan Gear'inizde, evet, bunları dediğim gibi işte bu şekilde şu anda gösteriyor. Hatta bunu biraz daha yakından gösterebilirim size. Şöyle yaparak. Gerçekten çok kaliteli görünüyor ekran. Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Saati buradan seçip dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şunu hemen söyleyeyim. Bu Gear S2'den daha akıcı çalışıyor. Yani çok güzel kullanımı. Arkadaşlar bunu söyleyeyim. Ayarlara giriyorsunuz. Buradan dediğim gibi zaten bunu hep beraber yapacağımız detaylı karşılaştırmada, testlerde bunun ne işe yaradığını, ne işe yaramadığını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. <clears throat> Özür dilerim, hazır girmişken bunu göstereyim. Bu dokunma hassasiyetini açtığınız zaman arkadaşlar bu dokunma hassasiyeti sizin bunu eldivenle de kullanabilmenizi sağlıyor. Bunu zaten testinde yaparız. Hani böyle bir şey okudum çünkü hani bu yokmuş gibi falan filan diye bir şey yanlış. Hayır, var arkadaşlar. Eldivenle de çok rahat bir şekilde bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu şey yaparız. Zaten burada yazıyor. Cihazınızı eldivenle kullanırken ekranın dokunma hassasiyetini arttırır yazıyor gördüğünüz gibi. Bu özellik var arkadaşlar. Yok değil. Bu konuda söyleyebileceklerim bu kadar şimdilik. Detaylı incelemede hep beraber görüşeceğiz tekrar. Oldukça güzel görünüyor. Alt tarafında zaten sensörler var. İşte kalp hızını ölçen sensör var arkadaşlar. Belki inşallah önümüzdeki dönemde bu kalp hızı atış sensörünün yerine şeker ölçen ya da tansiyon ölçen sistemler bu akıllı saatlere entegrasyon edilirse özellikle yani arkadaşlarımızın, eşimizin, dostumuzun ya da babamızın, annemizin bu saatleri vererek gerçekten onları gün içinde koruyabiliriz. SOS uygulaması falan filan da var arkadaşlar. Hepsini dediğim gibi detaylı olarak sizlere göstereceğim incelemede. Dolu dolu bir saat, çok güzel görünen bir saat. Gerçekten de mükemmel işleyen bir akıllı saat. Ben bunu takarak bundan sonra da bunu kullanalım. Ve dediğim gibi nasıl bir performans sunumunu hep beraber göreceğiz. Gerçekten de hani ben pek kadınların bu saati tercih edeceklerini kesinlikle düşünmüyorum ama erkekler için çok çok iyi bir saat. Gerçekten de biraz böyle gösteriş ve güçlü görünen bir saat, gösterişli görünen bir saat. Dediğim gibi ben oldukça beğendim. Söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.